Etkili Matematik TYT Soru Bankası set 384 birinci soru. Maliyeti A lira olan bir malın etiket fiyatı B liradır. Bu mal etiket fiyatı ile satıldığında %20 kar elde edildiği bilinmektedir. A eşittir B artı 360 bölü 3 olduğuna göre A kaçtır? Şimdi burada ilk olarak maliyeti A olan ürünün etiket fiyatı B ve burada %20 kar edildiğine göre demek ki A çarpı 120 bölü 100 ifadesi buradan B'ye eşit olacak. Burayı düzenlediğimizde 120 çarpı A eşittir 100 çarpı B gelir. Ve her tarafı 20 ile böldüğümüzde ve A'yı yalnız bıraktığımızda A eşittir 5B bölü 6 olarak bulunur. Şimdi bizden A'yı istediği için A'nın eşitini gidelim ilk olarak bize verilen şu denklemde yerine yazalım. Dolayısıyla burası 5B bölü 6 eşittir B artı 360 bölü 3 gelir. Burayı 2 ile genişletip düzenlediğimizde bu ifade 5B paydalardan kurtulacağız. 2B artı 720 olacak. Yani buradan 3B ifadesi eşittir 720 gelir ve bize B'yi 240 olarak verir. Şimdi biz A'yı aradığımız için A'yı bulmak için B yerine yazarsak yani A eşittir 5 çarpı 240 bölü 6 dediğimizde sadeleştirirsek 40 ve 5 ile çarparsak A'yı 200 olarak buluruz. Dolayısıyla cevap E şıkkıdır. İkinci soruya bakalım. Bir miktar muzun X kilogramı %40 karla, geriye kalan Y kilogramı ise %10 zararla satılıyor. Tüm satıştan %30 kar elde edildiğine göre X bölü Y oranı kaçtır demiş. Şimdi biz burada ilk olarak kendimize bir maliyet belirleyelim. Maliyetimize de 10A diyelim. Yüzdesini hesaplaması kolay olsun. Dolayısıyla hemen şurada %30 kar elde etmemiz için demek ki 13A kazanmamız gerekiyor. Şimdi X kilogramı biz %40 karla satıyorsak, hani 10A'dan aldığımız için %40 ile sattığımızda 10A'yı 140 bölü 100 ile çarptığımızda yani 10A çarpı 140 bölü 100 dediğimizde buradan x kilogramdan 14A kazanırız. Dolayısıyla burada elimizde 14AX para olur. Daha sonra geriye kalan Y kilogram demişti. Y kilogramı da ne yapıyordu? %10 zararla satıyor. Dolayısıyla 10A çarpı 90 bölü 100'den gelir. Sadeleştirdiğimizde 9A kazanmış olacağız her bir kilosu için. Y kilogram sattık. Dolayısıyla buradan da bize 9AY gelir. Şimdi bunları topladığımızda 14ax artı 9ay eşittir. Toplamda 13ax artı y gelmeli. Buradan a'ları sadeleştirelim. Dolayısıyla 14x artı 9y eşittir 13x artı 13y olur. 13x'i sol tarafa alırsak x, 9y'yi sağ tarafa alırsak 4y kalır. Bizden x bölü y oranını istediği için x bölü y oranı 4'e eşittir ve cevap C şıkkıdır. Evet, üçüncü soruya geldiğimizde maliyeti x lira olan bir grafik tabletin etiket fiyatı y lira iken pandemi sürecinde online derslerin artmasıyla beraber etiket fiyatı z lira olarak belirlenmiş ve normal süreçte elde edilen karın %300'ü kadar kar elde edilmiş. Y eşittir 4x eksi 2 eşitliğini sağladığına göre normal süreçteki etiket fiyatından elde edilen kar yüzdesinin pandemi sürecindeki etiket fiyatı cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi biz burada bunu yan sayfaya çözelim. Şimdi ilk başlangıç maliyetimiz x lira. Normal satış döneminde bunu y'den satıyoruz ama pandemi satışında buna z lira diyoruz. Sonrasında ne demişti bize? Normal süreçteki sattığın karın %300'ü kadar. Şimdi bizim normal süreçteki karımız y eksi x. Pandemi sürecindeki karımızsa z eksi x. Yani satıştan maliyet fiyatını çıkardık. %300 kar elde etmek demek 300 bölü 100. Dolayısıyla burayı 3 ile çarpacağız. Şimdi buradan 3y eksi 3x eşittir z eksi x olur. Burada z'yi yalnız bıraktığımız takdirde buradan bize 3y eksi 2x gelir. İlk olarak bu dursun. Daha sonrasında da y eşittir 4x eksi 2 denklemimiz vardı. Onu da şuraya gözümüzün önüne alalım. Y eşittir 4x eksi 2. Şimdi biz x liraya aldığımız, hani yüzde olarak soruyor ya, y eksi x'e satıyoruz kar. O zaman bunun yüzde olarak karına a diyelim. Buradan da a'yı yalnız bırakırsak ilk olarak doğru orantı içler dışlar çarpımı olacak. Yani 100 çarpı y eksi x bölü a yalnız bıraktığımız için x gelecek. Daha sonra şimdi bizim burada y'den kurtulmamız gerekiyor. Dolayısıyla y yerine 4x eksi 2'yi yazalım. Bu durumda burası 100 çarpı 4x eksi 2 eksi x bölü x gelir. Burayı da düzenlediğimizde buradaki ifade 100 çarpı 3x eksi 2 bölü x oluyor.
Ama şimdi bize verilen şıklar hep Z cinsinden olduğu için Z'yi bulmamız gerekiyor. Dolayısıyla şuradaki Y ifadesini götürüp yukarıda yerine yazalım. Şimdi orada Z eşittir. Şurada yazalım. Z eşittir. Y yerine yazarsak 3 çarpı 4x eksi 2. Daha sonra bir de neyimiz var? Eksi 2x'imiz var. Şimdi burayı toparladığımızda 12x eksi 6 eksi 2x olacak. Dolayısıyla buradan 10x eksi 6 gelecek. X'i yalnız bırakırsak o da bize ne getirir? Z artı 6 bölü 10 getirir. Şimdi bu bulduğumuzu gidip şu denklemde yerine yazalım. Dolayısıyla oradan da 100 çarpı 3 parantezinde z artı 6 bölü 10 daha sonra eksi 2 ve bölü x yerine yine z artı 6 bölü 10 yazacağız. Şimdi bunu içeri dağıtalım. 300 olacak. Yani şu ikisini çarptığımızda 300 olacak. Paydadaki sıfırdan kurtulalım. Dolayısıyla 30 parantezinde geliyor. 30'u içeri dağıttığımızda orası bize 30z artı 6 ile 30'u çarparsak 180 gelir. Bir de buna ek olarak eksi 100 çarpı 2'den 200'ümüz var. Daha sonra paydamız zaten yok. Aşağıya geldik. Z artı 6 bölü 10. Şimdi burayı düzenlediğimizde en son durumda düzenlersek ne olur? 100 300 Z takla atacak. Yukarı 10 çarpımı olarak çıkacak. Şimdi burada elimizde 30Z eksi 20'miz var. Bunu 10 ile çarpacağız. Dolayısıyla 300Z eksi 200 bölü Z artı 6 olacak. Onun cevabı da Edirne olacak.